Şanlıurfa'da geçen haftalarda kilosu yetmiş seksen liradan satışa sunulan limon bu hafta on beş liraya kadar düştü. Pazarcılar komisyon, işçilik ve nakliye gibi maliyetlerin yüksek olmasından dert yandı.
Taze günlük sebze ve meyvelerin bulunduğu semt pazarlarında bu hafta satışlarda durgunluk yaşanıyor. Fiyatların uygun olmasına rağmen meyve ve sebzeler tezgahlarda alıcı bulamadı. Bu durum pazarcıları memnun etmedi. Şanlıurfa'nın Bahçelievler semtinde bulunan semt pazarında havuç on beş lira, limon on beş lira, domates on beş lira, salatalık yirmi liradan satışa sunuldu. Kentte meyve ve sebze satışı yapan esnaflar pazar fiyatlarının uygun olduğunu, vatandaşların meyve ve sebze fiyatlarını pahalı bulmaması gerektiğini belirtti. Ayrıca çiftçilerin zor durumda olduğunu, çiftçinin kazancının da çok az olduğuna dikkat çekildi.
Onu tercih ederim. Başka.
Ben esnafım burada. İsmim Erkan Özçınar. Genel olarak fiyatlar epey uygun yani çok öyle pahalı olan bir ürün yok yani. Pazar fiyatları yani Urfa'da her zaman uygun. Yani pazarcılara da sorduğumuz zaman batıda bu fiyatlar daha farklı diyorlar. Domates bugün on beş lira çok bir şey değil. Bir yani burada bakın yani limon var yirmi beş liraya, salatalıklar yirmi lira, on beş lira. Yani fiyat uygun ama tarladan çıkarken daha uyguna çıkıyor. Belki çiftçi daha az kazanıyor ama yani şu an için fiyatlar genelde hepsi uygun. E, tabii canım hiçbir şekilde de yani tarladan üç liraya çıkan salatalık bugün buraya yirmi liraya mı alıyorsa demek ki arada epey komisyoncu bu işten nemalanan var. En az kazanan çiftçi ama genel olarak pazardaki fiyatlar da çok fahiş değil yani. Yani pazar fiyatları için söylenilebilecek bir şey yok. Aradaki komisyoncular şey olsa, domates yirmi değil on lira olsa belki daha da halka iyi olacak. Aradaki komisyoncular kalırsa daha da halka yansar ama şu an için çok büyük bir sıkıntılı bir durum gerçekten yok yani pazar fiyatlarında.
Durum şu an rezalet yani. Aldığımız fiyatlara eşya satıyoruz. Eşya para, eşya şey etmiyor yani. Para etmiyor gerçekten. Eşya çok ucuz. Hani ekonomi kötü kötü diyenler için sesleniyorum. Yani bu fiyatların da altını çiftçi şu an ölmüş durumda yani. Yani çiftçiye bir el atmamız lazım. Devletimiz olarak devletimize sesleniyoruz. Çiftçiye bir el atsın. Rica ediyoruz lütfen yani. Çiftçi perişan durumda şu an. Ürünlerimiz görüyorsunuz zaten etiketleri, on beş lira havuç veriyoruz, on beş lira limon veriyoruz, on beş lira patlıcan veriyoruz. Su kabağı sekiz lira veriyoruz. Yani haldaki fiyatla çoğu arasında. Vatandaşımız yani eşya pahalı falan demesin yani. Gerçekten eşya çok ucuz yani bu durumda.